Sevgili hemşehrilerim, değerli Edirneliler. Bildiğiniz gibi 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremde 30 bin üzerinde can kaybımız ve yüz binlerce yaralımız var. Ölenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Tıpkı tüm Türkiye'de olduğu gibi Edirne'mizde de sizler olağanüstü bir yardımlaşma, bir dayanışma ortamı yarattınız. Dayanışma büyütür, bunu biliyoruz. Ve sizin yaptığınız yardımları biz de Edirne Belediyesi olarak ihtiyaç sahiplerine doğrudan ulaştırdık. Deprem bölgesinde kalacak, barınacak yeri olmayan birçok vatandaşımız farklı bölgelere göç ediyorlar. Bu şehirlerden birisi de Edirne. Bugün itibariyle 1500-2000 civarında Edirne'ye gelmiş yurttaşımız var, hemşerimiz var, kardeşimiz var. Tabii ki depremden çıktıkları için neredeyse kelimenin tam anlamıyla ellerinde hiçbir şey yok. Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'nde kurduğumuz İmece Market'le depremde eşyalarının tümünü yitirmiş yurttaşlarımıza, depremzedelerimize gelip buradan istedikleri her türlü eşyayı alma imkanını sağladık. Atatürk Kültür Merkezi'nde açtığımız İmece Market, vatandaşlarımızın giysi, hijyen pedi, çocuk bezi, çocuk maması gibi tüm ihtiyaçlarını karşılıyor. Ayrıca gıda desteğinde de kendilerine bulunuyoruz. Ama gördük ki bir temel ihtiyaç daha var, o da ulaşım. Bu insanlarımızın çoğu şehrimize misafir olarak gelen depremzedelerimizin ulaşım sorunları var. Bu yüzden bugün itibariyle depremzede olarak Edirne'ye gelmiş tüm vatandaşlarımıza Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi İmece Market'e başvurmaları halinde Edirne Belediyesi tarafından düzenlenmiş toplu ulaşımda ücretsiz olarak kullanabilecekleri kent kartları kendilerine bir kayıt yaparak takdim edeceğiz. Buna ihtiyaç duyan her vatandaşımıza, her depremzedeye bir kent kart vereceğiz. Toplu ulaşımdan ücretsiz olarak yararlanacaklar. Bunu belediye olarak biz finanse edeceğiz ve ardından yüklediğimiz binişler bittiği takdirde tekrar gelecekler, tekrar o kartlarını yüklemesini yapacağız. Depremzede vatandaşlarımıza, komşularınıza, yanı başınızda kalan bütün depremzede misafirlerimize bu duyuruyu iletmenizi rica ediyorum. Tüm depremzedeler Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'ne gelerek ücretsiz toplu ulaşımda kullanacağı kent karttan bizden alabilirler. Tekrar ölenlere rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun Türkiye.